Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Her ay düzenli olarak yayınlamış olduğum temettü skorları serisinde Nisan ayı videosuyla karşınızdayım. Öncelikle bir beğeni hatırlatmasıyla başlamak istiyorum. Destekleriniz, yorumlarınız kanal için oldukça önemli. Ben de elimden geldiğince çabalamaya, gayret etmeye devam ediyorum. Olabildiğince şeffaf, yazılı bir şekilde anlatımlara devam edeceğim. Temettü skorları serisinde şirketlerin temettü verimliliğinin yanı sıra şirketin piyasa defter ortalamasının ne kadar aşağılarda olduğu ve geçmişindeki piyasa defter ortalaması, bakın 5 yıllık ortalamasını görüyorsunuz. Bu değerden ne kadar düşük olduğu gibi hususlardan şirkete artı puanlar gelmekte. Fiyat kazanç oranı yine şirketin oldukça önemli. Ne kadar bu seviye düşükse şirket kazançlılığıyla o kadar sürede sizin yatırmış olduğunuz miktarı amorti ettiği anlamına geliyor. Mesela bakın Sabancı'nın şu anki FK'sı 3 gibi. Yani 3 yılda aslında kendi faaliyetleriyle bu şirket yatırmış olduğunuz miktarı 17 lira 34 kuruşu kendi faaliyetleriyle kazanabiliyor. Oldukça önemli bir veridir. Şirkete buradan güzel puanlar gelmektedir. Öz sermaye karlılığına yine şirketlerin buradan puan veriyorum. Mesela Otokar'ı görüyorsunuz. %83 öz sermayesini, dönen ve duran varlıklarının toplamını %83 daha da büyütmüş durumda. Önemli borçlarına çıkartılmış hali. Önemli bir büyüme burada görüyoruz. Temettü verimliliği, 5 yıllık temettü verimliliğine puan veriyorum. Bir düzenliliği varsa bunun oranı ne kadar yüksekse buradan tabii ki güzel puan geliyor. Temettü verimliliğinin son yılına da buradan puan veriyorum. Ayrıca şirketin dip seviyesine ne kadar yakınsa oradan puan gelmekte şirkete, ataklarını yapamamıştır. Bir de ne kadar zirve seviyesinden düşmüşse bu oran dahilinde de yine artı puanlar gelmekte. Mesela Anadolu Sigorta %28 düşmüş en zirve seviyesinden. En zirve seviyesi ne kadarmış? Burada hemen görüyorsunuz 6 lira 96 kuruş zirve seviyesinden 5 lira 45 kuruştaymış şu anda. Bu düşüşün tabii ki artı puanları şirketin yazacaktır. Bunların neticesinde çıkan şirketlerin biraz değerlendirmesini yapacağım. Teknik analizini inceleyeceğim. Biraz uzun vadede bu şirketleri değerlendirelim. Hemen şöyle puanlarını öncelikle göstermek istiyorum. Anadolu Sigorta zaten önemli bir seviyede birinciliği burada yer alıyor 37 puan ile. Çünkü şirketin piyasa defter ortalaması bakın 5 yıllık ortalaması 1,51 iken şu anda 0,84. Neredeyse yarı yarıyalara yakın piyasada değeri düşmüş durumda. Önemli bir durum. Yıllıkta aslında bir kazançlılığı olan bu şirket, FK'ları güzel seviyelerde bir şirket. Hem her yıl temettüsünü düzenli olarak veren bir şirket. Çok ciddi bir aşağıya geliyor. Yani pandemi süreçlerinde en insanların korkacağı sektörlerden bir tanesi oldu sigortacılık sektörü. Bunun etkileri yaşanıyor. Yeri geldiğinde bakın havacılık sektöründe de bunu yaşadık. Sonra atakları nasıl gelebildi? Yani yeri geldiğinde bir kötü düşünce, durum fiyatları çok daha sert aşağılara gitmesine neden oluyorsa uzun vadede bu durumları hep bir değerlendirme gayretinde olmak gerekiyor. Her şey güllük gülistanlıkken aslında fiyatı bize yukarıdan da pazarlayabiliyorlar. Bunların neticesinde birçok hususa değerlendiriyoruz işte. Ereğli Görüyorsunuz son yıl temettü verimliliği çok güçlü oldu. Şirket kazancının tamamını dağıttı. Bakın dağıtımını görüyorsunuz %100. Çok ciddi bir dağıtımdır. Normalde atak modelli şirketlerden bu temettü verimlilikleri olmaz. Kazancının hepsini dağıtmamalı. Büyümek için bir miktarını kendisinde de tutmalı bünyesinde. Ereğli böyle bir duruma ihtiyaç tabii ki haliyle duymuyor. Devasa bir şirket. Geçen sene mesela kazancının 2 katı kadar da dağıttı. Kimse ne diyebilir? Çok ciddi temettü verimlilikleri var. Ancak bu durumunda ben de 1-2 soru işaretleri oluyor. Çünkü bu kadar ciddi temettü veriyorsun, güzel. Ama burada şirketin fiyatlarının çok ciddi sıçratıldı. Hemen göstermek istiyorum. 5-6 liralardayken şu anda şirketin son fiyatları bakın 33 liralarda. Çok yani 6 katı neredeyse bir fiyatlanma mevcut oldu. Şirketin ise burada öz kaynağını görüyorsunuz. Burada aktiflerini çok ciddi güncellediler. Duran varlıklarını, dönen varlıklarını, stoklarına güncellemeler geldi dövize bağlı olarak. Buradan çok güçlü bir öz kaynak gösteriyor. Bu kadar defter değerini büyük gösterince de haliyle piyasa defter ortalamasını da bakın geçmişte 1.35'miş 5 yıllık ortalaması. Yine 1.42 ile bu seviyelere yakın gösterebildi. Bunlarla ilgili anlatımları hep yaptım kanalımda. Ereğli'de biraz bilançolarda şişirme olduğunu düşündüğümü belirtmiştim. Bu nokta biraz ben de soru işaretlerine neden oluyor. Normalde benim YouTube sayfamın hakkında bölümünde yer alan örnek temettü portföyünde mesela Ereğli burada yer almakta. Çok da ciddi kazançlılık verdi. Bakın 5000 lira ilk yatırılan, 4100 lirada her ay peyderpey yatırılanların toplamı. Şirket bunların üzerine 18.500 lira para kazandırmış. Totalde 9.000 lira para yatırılmış, 18.000 lira para kazandırmış. Yani %300 olmuş toplam para. Çok ciddi bir büyüme oldu. Temettü verimliliğine ama başlarken bu durumlara biraz dikkat etmek lazım. Geçen yani yıl başında Eczacıbaşı'yla mesela bir maçı değiştirmiştim. Yani yeri geldiğinde bir fiyatlandığını düşündüğünüz veya daha cazip olduğunu düşündüğünüz bir temettü şirketi de varsa o bölümlere de geçişler yer yer temettü yatırımcılığında da olabilir. Aldım unuttum olmuyor. Piyasadan bir haber olmamak doğru bir şey değil. Aktif bir şekilde piyasanın içerisinde yer almak daha keyiflidir. Hemen şöyle devam ediyorum. Üçüncü şirket Otokar oldu. Otokar'ın piyasa defter ortalamasını görüyorsunuz. Şirketin normalde 5 yıllık ortalaması 9,50. Çok ciddi bir piyasa defter ortalaması. 5 yıllık ortalaması. Bakın buralarda 13'lerde ne kadar 12'lerde 13'lerde yıllarca gezinmiş bir şirket. Şu anda 6,96 burada yazıyor. Çok ciddi bir aşağıya geliş var. Bu da bir şirket için yine piyasa defter anlamında fırsat yaratıyor. FK'ya bakıyorum hala 1.10 seviyesi içerisinde. Normalde piyasa defter ortalamaları rekor kırarken FK'lar 1.10 seviyesi içerisinde ise yeni rekorlar kırmasını da mazur görürüz. Çünkü kazanç var, yatırımcı çeker. Bu da piyasa değerini yani toplam lot çarpı hisse fiyatı, hisse fiyatlarını hızlı yükseltir. Bu da piyasa değerinin büyümesi anlamına gelir. Bu şirketin bu kazançlılığı da varken piyasa defter ortalamasını aşağılara çekebiliyor olması da uzun vadede yine oldukça önemli bir potansiyel teşkil eder.
Ben bu videoda sizlere Sahol'ü de anlatmak istiyorum. Çünkü Ereğli'den biraz daha hızlı geçeceğim. Sabancı 3. şirket olarak biraz daha değerlendireceğim. Biraz bonus gibi olsun istiyorum. Ereğli tabii ki uzun vadede bir temettü yatırımcılığının devamlılığında bir problem teşkil eden bir durum yok. Burada temettü skorları serisinde biraz bu hususta başlangıç noktasında değerlendirme gibi düşünebilirsiniz. Sahol'de de yabancı fonlarında biraz çıkışlar var. Buradan eksi puan yazıyor. Piyasa defter ortalaması 0.68, 5 yıllık ortalaması da 0.63'müş. Birbirlerine yakın seviyelerde ama bu FK'dan çok güçlü bir puan gelmekte arkadaşlar. Bu yılın fiyat kazançlılığı oldukça güzel durumda. Burada neticesinde de burada da bir 3,92 temettü verimliliği var. Şirket 3. sırada yer alabildi. Evet, şirketleri şöyle biraz değerlendirmiş olduk. Mesela Anadolu Sigorta çok ciddi fiyatlarında düşüşler var ama bu şirket öz sermayesini büyüten bir şirket. Bakın öz sermayesi burada yine büyümüş durumda şirketin. Hemen yıllandırılmış net karını görüyorsunuz. Yine şirketin en iyi yıllandırılmış net karının olduğu dönemlerde ancak şirketin fiyatlarını görüyorsunuz. 8 küsür liralardan 5,5 liralara, hatta burada 4,70 lira kadar ciddi bir düşüş serüveni yaşadı. Bunların tabii ki potansiyeli olacaktır. Bakın şirketin haftalık logaritmikte baktığım zaman EMA 144 seviyesini görüyorsunuz şu bölümü. Hiç temasları yok. Yanından yaklaşmamış hep. EMA 55 üzerinde şirket devam etmiş. Hep desteklerini buradan almış. Bakıyorsunuz nerelerde gelmiş bu bölgeler? Geldiği tarihler 2012 yılları. Ondan sonraki 70 kuruşlardan 7 liralara 10, bakın burada 10 katlık bir fiyat büyümesini görmektesiniz. Şirketin yine burada EMA 144 altına atacak kadar fiyatlarının geri gelmesi, hala kazançlılıklarında destekliyor olmasına rağmen bunların bir uzun vadede fırsatlar yarattığını düşünüyorum. Şu anda teknikte tabii ki negatif. Bir düzeltme süreci, tekrar toparlama süreci yapıyor ama Bollinger ve EMA 55'inin altında, EMA 144'ün de altında. Şu anda teknik olarak negatiftir. Hani uzun vadeli birikim anlamındaki durumda işler değişiyor. Evet, diğer bir şirkete bakalım. Ereğli. Ereğli'nin mesela bakın burada çok ciddi bir sıçrayışı var. Artık kendine yeni kanallar açtı bu şekilde. Çünkü kazançlılık geliyor. Buradaki kanallar yeterli kalmıyor. Aynı paralelliğinde bir kanal öteye, bir kanal daha öteye çıktı. Burada artık buranın zirve seviyelerinde yani 36 liralar gibi bir artık durdurucu bir etki olur mu kanalın zirve seviyesinden dolayı? Biraz bende bu durum şüphe uyandırıyor. Çünkü çok ciddi piyasa defter ortalamasını geri çeken husus güncellemelerinden dolayı oldu. Bakın piyasa defter ortalamasının yükseliş yönünü görüyorsunuz. Normalde bu kadar varlıklarını güncellemeseydi haliyle çok daha yukarıda piyasa defter ortalamaları görecek. Güncellemeyen, az güncelleyen şirketler de var. Birazcık gizli kalmaya çalışıyor gibi duran. Ama Ereğli bu noktada çok popüler pozisyonda. Temettü verimlilikleriyle, işte bu bilançoları büyük gösterme yönleriyle derken bu kadar popüler olması benim için bir tabii ki soru işaretlerini arttıran bir durum. Tabii ki kişisel görüşümdür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi hususlar değil. Borsanın değişkenlikleri vardır. Yatırımınızın ne olursa olsun bir şekilde arkasında duracaksınız ki dalgalanmalardan etkilenmeyin. Evet, Otokar'a bakıyorum. Otokar'da da Bir üst kanal bandında şu anda yer alıyor. Bulunduğu yer itibariyle de Bollinger seviyesinin bakın üzerinde, MA55'in üzerinde trend yönü pozitif devam ediyor. Şirketin piyasa defter ortalamaları yönüyle de bir üst bir tane daha kanal açabileceği düşüncesindeyim. Bakın şurada nasıl açmışsa burada bir tane daha üst kanal açabilecek güce sahip. Bu da şirketin fiyatlarını oldukça önemli seviyelerde atak anlamına gelir. Kaldı ki şirketin bugünkü fiyatının iki katı fiyatı olsa piyasa defter ortalamasının bile neredeyse geçmişinde gördüğü değerlere doğru geliyor. Şirketin önemli potansiyelleri mevcut durumda. Finish indikatörü de pozitif sinyal vermiş. Trendi de pozitif bir şirket Otokar. Son olarak da Sabancı Holding'e de bakalım. Sabancı Holding'de de FK'lar çok güçlü. Bulunduğu kanal seviyesi şu kanalın da üstüne atmış durumda. Yani bu kanalda ilerliyor şirket. Bu kanalın bandında da bir üst kanala da atabilecek. Yani şu kanalda çalışmasını beklerim şirketin. Böyle FK'lar varken şirkette Sabancı Holding'in bakın piyasa defter ortalaması nasıl aşağılara geliyor. Ereğli'nin tam tersini görüyoruz bu sefer burada. Bunun da uzun vadede önemli potansiyeller teşkil edeceğini. Bakın FK'lar artık böyle FK'lar geçmişinde temas ettiği seviyeler yokmuş yani. İnanılmaz düşük seviyeler. Nerede var? 2009'larda buralar var. Şu bölüm hatta 2012'nin bir ara 2 FK'lara düştüğü dönemler hiç tarihinde olmamış. Bu şekilde bu kanalında da potansiyelleri bulunuyor şirketin. Yani artık bir üst ikili kanalda çalışması beklenebilir. Sabancı Holding içinde durum bu şekilde. Bakıyorum Bollinger seviyesinin de üstünde trend yönü hala pozitif şeklinde devam ediyor şirkette. Durum bu şekilde. Finish indikatörüne bakalım. Uzun zamandır zaten trendi pozitif olarak göstermekte Sabancı için. Evet arkadaşlar, biraz haftalıklarda bakmak istedim. Çünkü temettü yatırımcılığına şimdi günlükte bakmanın pek bir manası olmayacaktır. Haftalık bir değerlendirmede bulunmuş oldum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bir de yorumda bulunmayı unutmayın. Sizlerin destekleri, yorumları önemli. Ben de elimden geldiğince gayrete devam ediyorum. Sizlerin yorumları da motive, güç katmakta. Bu şekilde videonun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.